Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim iyilik versin, güzellik versin, sağlık versin arkadaşlar. Evet, bugün ne yaptık? Bugün söylemiştim sizlere başka bir Aldi'ye işe gittim diye. Her bir Aldi'ye gittiğimde değişik işler, değişik insanlar, değişik şeylerle çalışıyorum arkadaşlar. Bir an iş yerine alışmak öyle, iş yerindekilere alışmak öyle. Ama elhamdülillah artık her yeri biliyorum gibi aşağı yukarı elhamdülillah zorlanmıyorum ama yine de bir panikliyorum. Acaba neyle olacak, nasıl olacak, iyi güzel geçecek mi falan diye. Böyle bir panik halinde oluyorum. Burası biraz daha büyük arkadaşlar. Burada 1,5 saat, yani 1 saat 35 dakika iş saatimiz. <clears throat> Çünkü oranın Aldi'si ve lagası çok büyük. Tabii ki lagası da temizleniyor. Bugün yanımda arkadaş da yoktu. Kadın çalıştı benimle, yani Vorarbeiter'ımız. Onunla birlikte yaptık işimizi. Yarın inşallah birisiyle gideceğim bakalım. Ne olacak, ne gidecek bilmiyorum arkadaşlar. Eğer ikisini ben yapmış olsam baş edecek gibi değil. 3 saat, 3 saat, 3 saat 40 dakika oluyor neredeyse arkadaşlar. 3 saat 40 dakika. Hayır, 3 saat 20 dakika oluyor. Yok, 3 saat 10 dakika. O da bayağı bir uzun zaman. Bir de temizlik yapanlar için çok uzun bir zaman. Yani o 3 saat sizin için belki 7-8 saatlik iş konumu diyebilirim. Çünkü sürekli hızlı olmak zorundasınız. Belirli bir zamanda bir yerleri bitirmek zorundasınız. Yani dükkan açılmadan kasaları bitirmek zorundasınız. Bekarayı bitirmek, yani bekarayı derken ekmekleri konulan fırın yeri var. Oranın temizlenmesi lazım. Dükkan açılmadan ikisini beraber şafını yapmak da biraz kolay olmaz. Onun için iki kimse çalışmak şart oluyor arkadaşlar. Yoksa işin şeyliğinden değil olur da. Yani bir saatin içinde bir kimseye ikisini toparlamak biraz zor olur. Küçük yerler olur ama dedim ya burası bayağı büyük. Neyse arkadaşlar, ben yine düştüm caminin yollarına. İşten geldim inşallah. Ay kolum ağrıdı inanın. İşten geldim, bahçeyi biraz biberleri falan suladım. Bahçeye şöyle bir baktım. Sonra Cuma Kur'an'ımı okudum elhamdülillah. Her gün okuduğum gibi ritim. Rabbim sağlık verdiği sürece. Ondan sonra şimdi hazırlandım. Abdestimi aldım. Nereye gidiyorum? Camiye gidiyorum arkadaşlar. Bugün bizim cami temizleme günümüz. Yani sıra bizim grupta. <clears throat> Diyorum ki Rabbime şükürler olsun böyle mübarek Arife gününde bizlere Bayrama temizlik olarak camiyi hazırlatma görevini verdi diyorum. Ben seviniyorum arkadaşlar. Herkes olaya farklı bakar ama benim bakışım farklıdır. Şu mübarek Arife gününde Rabbimin izniyle, Rabbimin rızası için gidiyoruz mescidi temizlemeye. Daha başka ne isteyelim Rabbimden? Hep dünyalık yapacak değiliz ya arkadaşlar. Ahiretliğimizi de yapmamız gerekiyor. Bugün arabam yok. Eşim arabayı aldı. Arabaya tüp alınacak. Oraya bırakacaktı bugün. Onun için ben yürüyerek gidiyorum. Özgü bırakayım dedi. Ben de hayır dedim. Çünkü şu anda Özlem de far yapıyor. Çocuklar bizde. Dedim ben yürürüm. Hava da güzel. Böyle yürü yürü camiye gidiyorum arkadaşlar. Oradan da sizlere çekim yaparım inşallah. Görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, camimizi pırıl pırıl yaptık. Arkadaşlarla ilk önce aşağıda tuvalette lavaboları hallettik. Arkadaşlar sizlere süpürürken çekemedim. Çünkü bugün küçük süpürgeyle süpürdüm. Her yer ince ince böyle bir temizlensin diye. Büyük süpürgeyle hep kıyıya köşeye gidemiyoruz onun içinden. Biliyorsunuz yarın bayram. Bayram namazı kılınacak inşallah Teala. Rabbim inşallah bizleri nice nice kurbanlara, nice nice Ramazanlara erdirsin arkadaşlar. Bu şekilde de bugünkü temizliği tamamlamış olduk. Şöyle camları açıveren ben. Ben yaparken arkadaşım da kapının önünü, böyle camların önlerini, tozlarını aldı her taraftan arkadaşlar. Her yeri pırıl pırıl yaptık. İnşallah namazı hazır. Allah'ımıza şükürler olsun. Bugünkü hayırımızı, hasaratımızı da böyle bir tamamlamış olduk arkadaşlarla birlikte arkadaşlar. Biz artık camiden çıkıyoruz. Bugün bir de cenaze vardı. Arkadaşımız Nurten Ölçek arkadaşımızın, o da kadın kollarındaydı önceden. Şu anda kendisi Türkiye'de. Babası vefat etmiş. Onun cenazesi vardı arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Mekanlarını cennet eylesin. Ne olursak olalım bakın camimize geliyoruz yine. En son girip buradan uğurlanacağımız yer yine camimiz. Rabbimiz kapısından bizleri ayırmasın. Cami kapılarından da bizleri ayırmasın. Allah'ım inşallah görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar işimiz bitti. Dışarı çıktık, şöyle camimizin parkı. Şöyle camimizin alanını çekeyim sizlere. Her yer tertemiz elhamdülillah. Buralara bakan bir kardeşimiz var. Çok güzel temizliyor. Eli kolu dert görmesin. Çiçeklerimiz var şöyle. Bu sene çok yağmur yağdı ya. Çok güzel olmuşlar. Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Şurada iki tane gündoğdu bitmiş. Benim bahçe gibi. Şunların güzelliğine bakar mısınız? 100.000 kere maşallah. Mis gibi şunlar. Ay çok güzeller ya. Şu da beyaz gül.
Elmalar da çok var. Maşallah minnacık elma da ne kadar güzel var. Şurada canarı var. Bu sene Özge canarı almaktan helaf olduk. Aa, olmuş bir de maşallah. Şunun güzelliğine bak maşallah subhanallah. Çok güzel. Ay böyle elma dikeyimden bir türlü olmadım olmuyor ya. Bunu nereden aldı fidesini acaba? Şu eriklerimizde birkaç var da çok yok. Yerim şimdi yemişlerdir çünkü artık camiler açıldı ya. Alanımız çok güzel, çimenler mis gibi. Şu da öyle. Bakın çok güzel. Maşallah subhanallah. Çok güzel elma. Bunun ağacı da çok güzelmiş. Şu da armut ağacı. O da bayağı bir armut dökmüş. Şunun güzelliğine bak. Maşallah maşallah. Rabbimin verdiklerine şükürler olsun. Çok güzel arkadaşlar. Şu da çiçek açıyor. Bu da çok güzel çiçekler açan bir ağaç. Bu da yakında açar. Bu da pembe pembe. Bu şekilde böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah.
Herkese günaydın arkadaşlar.
Herkese uyandım.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ablamın ilk farı vardı. Onun için bu minik kuşu sabah almaya gittim. Büyükler dün akşam bizimle geldi. Biz de yattı.
Evet, annem de götürdü.
Evet.
Anne doktor gitti. Biz de annene gittik.
Evet. Şimdi bu minik paşa acıkmış. Burada yumurta yapacakmış kendisine. Diyor ki teyze hadi gel video çeksene <laughs> beni diyor.
Dökebilir miyim? Teyze dökebilir miyim gene?
Tamam şimdi bir bakalım. Dur teyze bir deneme yapsın. Olacak mı? Kızmış mıyım ya? Evet. Dur bakalım. Şöyle. Hadi dök bakalım yumurtayı. Dur çatalı alalım. Hadi yumurtayı dök aşkım. Yavaş. Ha, aferin.
Bir tane de lazım.
Evet şimdi ben bunu karıştırayım. Tamam mı aşkım? Şöyle yapalım.
Ama
Böyle bakalım arkadaşlar, ilk açılışımızı yapayım dedim.
teyze, ama gelmiyorlar.
Sonradan görüşürüz.
Ama teyze yiyeceğim.
Evet, Ömer'in yumurtaları pişti. Hemen bir tane daha yaptık. Bir yumurta yetmedi. Bir yumurta daha yaptık. Güzel olmuş mu oğlum?
Ben doydum ya bugün.
Doydun mu bugün?
Sonra yorulacaktım.
Sonra çok mu yorulacaktın?
Hı.
Hay Allah, <laughs> yerim ben bunu. Saat şu an 8.30 arkadaşlar. Karnını doyursun birazcık Ömer'le uzanacağız değil mi oğlum? Hı hı. <laughs> Kahvaltımı hazırladım arkadaşlar. Şöyle çocuklar, Ömer sucuklu yumurta yaptım. Dün patates haşlamıştık. Bunu hemen böyle tereyağlı baharatlayıp güzelce kızarttım. Çayımı da demledim.
Sen omaç mı yiyorsun?
Ablam da geldi. Şimdi güzelce afiyetçe kahvaltımızı yapacağız. Annem camiye gitti. Bugün camide temizlik var ve size büyük bir ihtimalle açılışını oradan yapacak. Böyle bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz mutfakları ben toparladım ettim. Annem de camiden geldi. Sonra ablamla biz bakkala uğradık. Şöyle Marmara Birliği'nin bu kuru sele zeytininden aldım. Şöyle Yayla'nın çizik yeşil zeytininden aldım. Bir paket Çaykur filiz aldım. Şöyle beyaz çikolata sosu aldım. Annem patlıcan istedi. Şöyle 2 paket patlıcan aldım. 2 paket süt aldım. Bir paket krem şanti. Pasta yapacağım çünkü. 3 tane krema aldım. Şöyle bir tane Tukaş'ın domates salçasından aldım. Sonra asil tavuğun nuggetsinden aldım. Ve bir tane baklavalık yufka aldım. Aldıklarım bu kadardı. Annem de ben gelesiye canı tarhana çorbası çekmiş. Şöyle tarhana çorbası yapmış.
Çorbasız doymuyorum ben.
Evet, çorbasız doymuyor maalesef.
Kendimi doymuyor hissediyorum çorbasız.
<laughs> Evet, böyle bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi mutfağa girdim. Biraz dinlenmiştim. Uzandım, uyudum, uyumuşum. Saati 4:45 ettim. Şimdi böyle karpuz almıştık biliyorsunuz ve birazcık yavaş yavaş bozulmaya başlamış dedi annem. Ben de dedim ki o zaman şu karpuzun yarısıyla limonata yapayım dedim. Yani karpuz limonata. Bir tarif buldum internetten, YouTube'dan. Refika'nın mutfağındaki tarifi <laughs> kullanacağım şimdi. Ay, konuşamadım bir türlü. Tadı nasıl olur bilmiyorum arkadaşlar. Ben de şimdi ilk defa yapacağım. Onun yapılışını size hemen söyleyeyim. Karpuzları böyle küçük küçük doğrayıp böyle bir kabın içine ilk önce elimizle güzelce ezeceğiz. Suyunu çıkaracağız. Sonra mikser yani çırpıcıyla tekrar ezeceğiz iyice bir arkadaşlar. Onun suyu iyice bir içine girecek. Sonra geri kalan postunu çöpe atıyoruz. Sonra 2 tane limonu sıkıyoruz, içine koyuyoruz. Ve biraz da şeker ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Bu kadar yani. Sonra soğuk su. Birazcık soğuk su da ekliyor içine. Şimdi bakalım deneyeceğim.
İnşallah tadı güzel olur. İnşallah beğeniriz. Hem yarın bayram arkadaşlar biliyorsunuz. Hem bayramda da içeriz dedim. Bayrama tatlı yapmadık çünkü abim çalışıyor hafta içi. Ancak hafta sonu gelecekler. Yarın da Selma abla gelir, ablam gelir, amcam gelir büyük bir ihtimalle. Başka kimsenin geleceğini sanmıyorum. Onun için tatlı yapmayayım anne dedim. Trileçe yapalım dedim. Çünkü hepimiz triliçeyi çok seviyoruz. Artık bizim favori tatlımız oldu bu sene. Trileçe yapacağım şöyle güzelce. Şimdiden yapayım, yarına kadar buz gibi olsun. Hafta sonu da yine baklavalık yufka aldım. Dedim ki bu sefer baklavalık yufkadan ben bir şey yapayım. Sen yapma dedim anneme. Böyle bakalım, ben şimdi bu karpuzlarımı küçük küçük doğrayayım. Çekirdeklerini çıkarayım. Yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, bakın karpuzlarımı böyle küçük küçük doğradım. Şimdi böyle birazcık bu kabımın içine, süzgecin içine koyacağım. Ve böyle elimle güzelce sıkacağım bakalım. İnşallah tadı güzel olur. Evet arkadaşlar, bakın iyice karpuzun suyunu sıktım. Potasını mı denilir ne denir, onları attım çöpe. Şimdi bunu kenara alıyorum. Şuraya hemen 2 tane limonum var. 2 tane limonumu güzelce suyunu sıkıp bunun içine ilave edeceğim. Şurada şekerim var arkadaşlar. Şimdi ben ilk önce yaklaşık 4 yemek kaşığı şeker ekleyeceğim. Bir tadına tuzuna bakacağım. Şeker oranı iyi mi diye. Eğer ki az geldiyse birazcık daha ilave edeceğim. Böyle damak zevkime göre ayarlayacağım. Tabii ki sizlere de söylerim kaç tane şeker, kaç kaşık şeker koyduğumu. Şimdi şöyle limonlarımı iyice bir yumuşatayım. Şöyle.
Şöyle. Limon suyumu da ilave ettim. Şu limonları kabın içine koyayım bir. Şimdi şöyle yaklaşık dediğim gibi 1, 2, 3,5 koyalım ilk olarak. Şuradan hemen çırpıcımı da çıkarayım. Güzelce şekerimizi eritelim arkadaşlar. İçine nane de girecekti bak. Burada nanem de var. Naneyi de koyayım. Şöyle azıcık kurumuş ama dün bahçeden topladım taze gelen. Böyle içinde o da güzelce erisin. Aromasını versin. Şöyle. Sonra üzerine dediğim gibi şöyle 1-1,5 litre su ekleyeceğim. Buzdolabına koyacağım bakalım. Evet arkadaşlar, ben bunu şimdi bayağı bir karıştırdım. Şekeri içinde erittim. Şimdi şöyle şişeyle ölçerek suyumu ilave ediyorum. Ondan sonra şeker tadına oranına bir bakacağım. Eğer ki güzelse şekeri başka bir şeker eklemeyeceğim. Şöyle bir kez daha karıştırayım. Şimdi şurada kaşığımla bir tadına bakalım. Oo, çok güzel. Yani 3,5 yemek kaşığı şeker yeterli arkadaşlar. Yani bizim için yeterli. Fazla şekerli zaten sevmiyor annemler. Ki zaten şeker hastası biliyorsunuz. Of, çok güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi ben bunu hemen bu şişelerimiz var biliyorsunuz. Bu şişelerin içine ilave edip buzdolabına koyuyorum.
Evet arkadaşlar, bakın iki şişe geldi. Limonatam. Şuraya hemen şöyle birazcık limon küpleri doğradım. Şöyle içine atacağım. Birazcık ekşimsi tadı da versin istiyorum. Şöyle. Tamam. Bu buna yeterli. Ve birazcık daha, birazcık büyük olmuş. <clears throat> Buna da limon ekleyeyim. Ve bu limonatam da hazır. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten yaz aylarında hele ki buz gibi olduğu zaman acayip iyi geliyor, ferahlatıyor insanı. Biz çok seviyoruz. Ben farklı farklı limonata denemesini de severim. İçmesini de severim. Bu tarifte dediğim gibi karpuzumuz ziyan olmasın dedim. Şimdi kocamandı çünkü biliyorsunuz 10 kilo <laughs> almıştı annemler. <clears throat> İşte birazını ablama götürdük. Yarısını bir azıcığını biz yedik. Birazcık işte misafir gelince onlara kestik ettik derken gene hala kocaman yarım karpuz var. Ben de ziyan etmek istemedim. Böyle iki tane şişe limonata yaptım. Hemen şimdi bu buzdolabına girsin. Ben şimdi hemen şuradaki bulaşıklarımı halledip tatlıya girişelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi pasta malzemelerimin hepsini buraya koydum. Hemen kekin yapılışına geçiyorum. Bunun tarifini size birçok kez vermiştim. Onun için şimdi tarif vermeyeceğim. Sizi hemen hızlandırmaya alıyorum.
Evet arkadaşlar, kekimi hazırladım. Borcamı güzelce yağladım. Harcımı güzelce koydum. Bakın bayağı böyle bir 3-4 defada böyle tahtaya sert bir şekilde böyle vurdum ki kabarıkçıklar gitsin diye. Şimdi hemen bunu ben fırına atıyorum. Ondan sonra karamelimi hazırlayıp ve krem şantimi de hazırlayacağım. Sütü de hazırlayacağım. Şerbetini, süt şerbetini. <laughs> Konuşamadım yine arkadaşlar. Onlar da kenarda dursun. Soğuk buz gibi olsun. Akşamüstü şöyle böyle kek piştikten 3-4 saat sonra buz gibi olduktan sonra geri kalan malzemelerin üzerine koyup güzelce süsleyip fırına, ay, buzdolabına koyacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben pastamın bütün malzemelerini hazırladım. Ondan sonra hemen şöyle zeytinyağlı pırasa attım ocağa. Güzelce bunu pişiriyorum şimdi. Bir taraftan da böyle annem mantar almıştı. İçine şöyle ton balığı, soğan, sarımsak baharatlayıp krema koyup güzelce harmanladım. İçine koydum. Şimdi bu da fırına gidiyor. Bu akşam yemeğimiz böyle olsun dedik. Sebzeleri değerlendirelim dedik. Yoksa böyle yavaş yavaş bozulmaya yakın gelmişler. Bir de tarhana çorbamız var. Böyle bakalım arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz bakalım camda kaba?
Ne yapıyorum? Dolmaları şeyi doldurdum. Mantar dolması yaptım. Şurada zeytinyağlı pırasa var. Kendi azıcık su.
Ama niye öyle öncük müncük yaptın? Zeytinyağlı pırasayı ben böyle biraz uzun uzun doğrayayım mı? Mıncak mıncak yapmışım mesela.
Ha, böyle yaptım.
Tamam olsun olsun tamam.
<laughs> İçine azıcık pirinç koydum.
Ha, zeytinyağlı pırasa. Neyse tamam.
Evet arkadaşlar, kekimiz bayağı bir soğudu. Şöyle hemen kürdan yardımıyla delikler açıyorum. Ondan sonra sütlü şerbetimi hemen üzerine döküp krem şantisini de ekleyeceğim. Karamelini de ekleyip artık pastamız buzdolabına girmeye hazır. Krema olduğu için arkadaşlar kremanın parçacıkları. Tamam. Bunu şimdi azıcık böyle bir 10-15 dakika dinlendireceğim. Daha sonra şöyle dağıtayım kremayı da. Daha sonra üzerine geri kalan malzemelerini ekleyip dediğim gibi buzdolabına koyacağım. Evet arkadaşlar, çorbamı ısıtmaya başladım. Burada pirinçli pırasamız pişti. Şurada da mantar dolması da pişti. Şimdi çıkarttım fırından. Şimdi çorba hemen kaynasın. Ondan sonra yemekleri içeri taşıyacağım. Evet arkadaşlar, bakın traliçe bitti. Bu sefer üzerine krem şantiden yapmadım. Beyaz çikolata almıştım. Sabah bakkaldan göstermiştim sizlere. Beyaz çikolata gezdirdim. Diş çubuğuyla tekrar şöyle bir şeklinde verdim. Ve böyle oldu. İnşallah tadı tuzu da iyidir. Şimdi bunun üzerini kapatıyorum ve buzdolabına artık dinlenmeye.